İdam mahkumunun söz hakkı vardır. Bari son arzumu sor da öyle git. Arının çiçekte göz hakkı vardır. Bir buse içime vur da öyle git. Madem gidiyorsun, bu da son durak. Ne adres, ne mektup, ne resim bırak. Kendinden bir parça, bir cisim bırak. Saçından bir tel ver de öyle git. Ardımdan bir damla yaş dökeceksen, adımı andıkça ah ah çekeceksen, kabrime bir gonca gül dikeceksen, ne olur yaşatma, vur da öyle git, vur da öyle git.
Hem yıllarca oyna gönül sahnemde, hem perdeyi kapat hem mutlu demde. Sitem oklarına hep hedef sinemde, açtığın yarayı sar da öyle git. Pişmanlık duyar da dönersen geri, gel de gör aşkından kalan eseri. Seyret ateşinin düştüğü yeri, hasretin izini gör de öyle git. Ordumdan bir damla yaş dökeceksen, adımı andıkça ah, ah çekeceksen. Kalbime bir gonca gül dikeceksen, ne olur yaşatma, vur da öyle git. Vur da öyle git. Vur da öyle git.